Evet, şu şekilde. Yarın sabah saat sekize kadar e, bunu bu şekilde tutacağım. Yarın sabahtan tekrardan açıp size ne şekilde olduğunu göstereceğim.
Evet, akşam mayaladığımız, saat sekizde mayaladığımız yoğurdumuzu açıyoruz. Sabah sekizde açıyoruz. Şöyle. Evet, mis gibi, taş gibi görünüyor. Bu şekilde kapağı açık bir yarım saat dolapta tutacağım. Sonradan kapağını kapatacağım. üç dört saat sonra da yemeğe hazır. Ben tekrardan hazır olunca size kaşık yoluyla koyarken, kaselerimize servis yaparken göstereceğim. Evet, aradan birkaç saatimiz geçti. Yoğurdumuz bu şekilde tapırımızla. Alması çok rahat. Özellikle ben tapıra mayalıyorum. Onu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle yoğurdum. Tadı da harika. Anne yoğurdu süper. Afiyet olsun. Hoşça kalın.